Kıymetli Hazirun, Rabbimiz Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istekâmû tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tahzenû. Rabbimiz Allah'tır diyen, sonra da istikamet üzere sebat edenler var ya, melekler onların ruhlarını alırken onlara şöyle derler. Ellâ tehâfû ve lâ tahzenû. Sizin için bir korku yoktur. Korkmayın ve üzüntüye de kapılmayın. Huzeyfe radıyallahu anhu anlatıyor. Diyor bizler Ömer radıyallahu anhu'nun yanında oturuyorduk. Ömer radıyallahu anhu'nun halife olduğu bir dönem. Ömer radıyallahu anhu dedi ki, içinizden hiç kimse Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın fitnelerden bahsettiğini işitti mi? Onlar dediler ki hepimiz işittik. Ömer radıyallahu anhu dedi ki herhalde siz insanın nefsiyle, ailesiyle, komşusuyla imtihan olmasından bahsediyorsunuz. Yani insanın nefsinin, ailesinin ve komşusunun kendisine fitne olmasından mı bahsediyorsunuz? Evet dediler. Ömer radıyallahu anhu dedi ki ben bundan bahsetmiyorum. Zira kılınan namazlar, tutulan oruçlar, verilen zekatlar bu saydıklarınıza kefaret olacaktır. Nitekim bir hadiste Allah Resulü aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmaktadır. Ya Ayşe, ey Ayşe, bir insanın evinin karşısında bir nehir olsa ve günde beş vakit, beş defa o nehirden yıkansa, o kimsenin üzerinde kir namına bir şey kalır mı? Ayşe radıyallahu anh'a dedi ki yok ya Resulallah, tertemiz olur kişi. İşte beş vakit kılınan namazlar da böyledir dedi ya Ayşe. Evet, Ömer radıyallahu anhu dedi ki benim bahsettiğim fitneler bunlar değil. Ya nedir? Bunu biraz daha ısrarla sorunca Huzeyfe radıyallahu anhu dedi ki ya, ya emirel müminin, bu bahsettiğiniz fitneyi ben işittim Allah Resulü'nden. Biliyorsunuz Huzeyfe radıyallahu anhu Allah Resulü aleyhissalatu vesselama sürekli şer olan şeylerden sorardı. Değil mi? Sürekli fitnelerden sorardı. Şerlerden sorardı. Kötülüklerden sorardı. Ne için? Bunlardan korunmak için. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de müminlerden bahsederken şöyle buyuruyor. Muhammedun Resulullah vellezine amenu ma'ah eşiddâ'u alel kuffâri ruhamâ'u beynehum. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Onunla beraber olanlar kafirlere karşı pek, pek çetin, müminlere karşı ise kendi aralarında ise pek merhametlidir. Allah Azze ve Celle burada önce kafirlere karşı düşmanlıktan mı bahsetti, yoksa Müslümanların kendi arasındaki muhabbetten mi kıymetli hazirun? Tabii ki de düşmanlara karşı olan nefretten, öfkeden ve savaştan bahsetti. Eşiddâ'u alel kuffar, kafirlere karşı çetindirler, sonra ruhamâ'u beynehum. Ondan sonra kendi aralarında merhametlidirler.
Merhum Seyyid Kutup Rahimullah'ın dediği gibi, eğer bir Müslüman düşmanlarına karşı kin kusmazsa, nefret beslemezse kendi öz kardeşine sevgi besleyemez. Bugün Müslümanların kendi aralarında sürekli birbirleriyle uğraşmasının sebebi kafirleri tanımamalarıdır. Bir Müslümana sorsanız falan kişi hakkında biraz konuş diye saatlerce, belki sabaha kadar konuşur. Ama deseniz ki hele bana beş dakika Yahudilerden bahset. Hele beş dakika Hristiyanlardan bahset. beş dakika İslam düşmanlarından bahset deseniz dili tutulur, konuşamaz. Belki bir cümle bile kuramaz. Neden? Çünkü bizler düşmanlarımızı unuttuk, tanıyamadık. Her şeyden önce tanıyamadık. İşte Huzeyfe radıyallahu anhu bu, bu bilinçteydi. Allah Resulü aleyhissalatu vesselama sürekli fitnelerden soruyordu. Sürekli düşmanların projelerinden, entrikalarından, oyunlarından bahsediyordu. Ne için? Onlara karşı kendisini korumak için. Dedi ki ya emir el müminin, ben Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın o fitnesini işittim. Bahsettiği o fitneyi işittim. Nedir dedi ya Huzeyfe? Huzeyfe radıyallahu anhu dedi ki bu fitneler hasırın tıpkı dokunduğu gibi kalbe dokunan fitnelerdir dedi. Subhanallah. Öyle bir örnek vermiş ki Allah Resulü aleyhisselam, hasırı düşünün. Bir hasıra bir doku dokunduğu zaman geri çözülür mü? Çok zor. Peşi sıra gelir değil mi? Tıpkı bugünümüzde yaşadığımız fitneler gibi kıymetli kardeşler. Fitneler adeta üstümüze üstümüze dört çevreden bizi kuşatmakta. Allah Azze ve Celle bu fitnelere karşı gardımızı almayı, imanla, salih amelle, salih insanlarla gardımızı almayı bizlere nasip eylesin. Vallahi bir Müslüman böyle bir zamanda teyakkuz halinde olmazsa, uyanık olmazsa, salih amel üzere olmazsa, mescitlere bağlı kalmazsa vallahi ayakları kayar. Bakın Allah Resulü Aleyhissalatu vesselam bir zamandan bahsediyor. Size sorarım, Allah Resulü Aleyhissalatu vesselam'ın bu bahsettiği zaman hangi zaman? Bakın diyor ki, Badiru bil a'mali fitenen. O fitneler gelmeden önce salih amellere yapışın. Fitenen kaqita'il leylil muzlim. Bir gece, karanlık gecenin parçaları gibi. Subhanallah. Ne olacak o günlerde? Yasbahur raculu yusbihur raculu mu'minen ve yumsi kafira. Mümin olan kimse mümin olarak sabahlayacak, akşama kafir olarak dönecek. Veyahut da akşama mümin olarak ulaşacak, sabahına kafir olarak uyanacak. Aman ya Rabbi. Düşünün öyle bir zaman ki kıymetli kardeşler, aynı gün içerisinde, cuma günü, perşembe günü, sabahleyin mümin, akşamleyin kafir.
Veyahut da akşamleyin mümin, sabahına kafir. Subhanallah. Demek ki fitneler tıpkı Huzeyfe radıyallahu anh'unun dediği gibi bir hasırın dokunması gibi kalplere dokunacak. Allah Azze ve Celle bu fitnelere karşı gardımızı almayı, korunmayı El-Hafiz ismiyle Allah Azze ve Celle'ye sığınmayı bizlere nasip eylesin. Hadisin devamında Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki يَبِيعُ الْمَرْءُ دِينَهُ لِيَنَالَ عَرَضًا مِنَ الدُّنْيَا. O günler geldiği zaman mümin olan kimse dünya malından bir parça alabilmek için dinini satar diyor. Allahu Ekber. Bakın bu kişi mümin ha. Allah'a ve Resulüne iman etmiş. Müminden bahsediyoruz. Ama sırf dünya malını elde etmek için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki dinini satacak. Aman ya Rabbi. Allah Azze ve Celle bizleri bunlardan kılmasın. Allahümme amin. Evet. Öyleyse kıymetli kardeşler, bizlerin bu fitnelere karşı önlemlerimizi almamız, kendi nefsimizden başlayarak ailemizden, akrabalarımızdan, komşularımızdan bir şekilde inşallah Teala bu dini insanlara yaymamız lazım. Bakın Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Bede'ed dinu garibe ve seyaudu garibe. Tuba lil guraba. Bu din diyor garip olarak başlamıştır, tekrar garip olarak dönecektir. Gariplere müjdeler olsun. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam böyle dediği zaman, gariplere müjdeler olsun dediği zaman sahabe susar mı? Hayır. Dedi ki ya Resulallah, kimdir bu garipler? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki onlar ki insanlar ifsad olduğu zaman onları düzeltendir. El muslihun izâ feseden nas. İnsanlar bozulduğu zaman insanları düzeltendir. Bakın demiyorlar kendisini düzeltendir. Sadece kendini düzeltmen de yetmez. Ki davet olmadan kendini düzeltmen mümkün değil. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede Yusuf Aleyhisselam'ın diliyle ne diyor? Ed'u ilallahi ala basiretin ene ve men ittebe'ani. Ben ve bana tabi olanlar Allah'ın dinine davet ederiz. Bugün maalesef Allah'ın dinini sadece hocalar anlatır olmuştur. Halbuki her Müslüman hadis zatında bir davetçidir. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللّٰهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ اِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Allah'a çağıran, salih amel işleyen ve ben Müslümanlardan diyenden daha güzel sözlü kim vardır diyor Allah-u Teala. Sıralamaya bakın. Önce hangisi geldi? Allah'a davet. Da'a ilallah. Allah'a davet. Sonra amile salihan. Salih amel işledi, sonra ben Müslümanlardanım dedi. Birçoğumuz burada hata düşüyoruz. Diyoruz ki önce kendi nefsimizi ıslah edeyim, kendimizi düzelteyim, sonra davet yapalım. Bu büyük bir yanılgıdır kardeşler. Kur'an-ı Kerim'de bakın sahabeler iman ediyor, hemen aynı günü davete başlıyorlar. İmam Malik Rahimullah'a gelip sordular. Ya imam, biz insanlara vaaz-ı nasihatte bulunuyoruz ama bizim de hatalarımız oluyor. Bizim de günahlarımız oluyor. Ne yapalım? İmam Malik Rahimullah onların akıllarında daha iyi yer etsin diye, daha iyi otursun diye şu beyti okuyor.
İzâ lem ya'izin nâse men huve muznibu femen ya'izin nâse ba'de Muhammedin. Eğer müznip olan, günahkar olan bir kul da insanlara nasihat etmeyecekse Muhammed'den sonra, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra kimdir insanlara vaaz nasihat edecek? Hangi pehlivan yiğit kendine güvenebilir bu konuda? O yüzden kıymetli hazirun, eğer imanımızın sabit kalmasını istiyorsak vallahi bunun en güzel yolu davet etmektir. Bunun en güzel yolu güzel bir üslupta, kurmadan, incitmeden insanları Allah'ın dinine davet etmektir. Allah Azze ve Celle bizleri bu hayra muvaffak kılsın. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi hamde şakirin. Es-salatu vesselamu ala hayril murselin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Son olarak kıymetli kardeşler, abilerim, ahir zamanda fitnelerin oluk oluk akmış olduğu bu zamanda imanı korumanın, iman üzere sabit kalmanın sebeplerini anlatıp bitirelim inşallah. Evet, hepimizin derdi budur. Hepimizin kaygısı budur. Nedir? Müslüman bir halde ölmek. Şu canı Allah Azze ve Celle İslam üzere teslim etmek. Niye? Vallahi şu an bu ortamda bulunan kardeşlerimin, abilerimin İslam'dan daha değerli bir sermayeleri yoktur. Cennete alacakları o İslam'dan daha büyük bir sermayeleri yoktur. Allah Azze ve Celle elimizden almasın. Allah Azze ve Celle bu nimetin farkında olmayı nasip eylesin. Sürekli kafirlerin, zengin zengin yaşayan, lüks bir hayat yaşayan kafirlerin görüntülerini gözümüze gözümüze sokuyorlar. Bizler maalesef o görüntülere bakıp İslam nimetini unutuyoruz. Hidayet nimetinden gafil oluyoruz. Allah Azze ve Celle ne buyurdu? وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ اِلَى مَا مَتَّعْنَا مِنْهُمْ اَزْوَاجًا. Ey Muhammed, onlara dünya meta olarak verdiğimiz dünya süsüne gözünü dikme. Orayı bırak, biraz cennete hedef seç. Sürekli dünya, sürekli dünya, sürekli mal. Hayır kardeşim. Bizim inşallah asıl yatırımımız ahirete olsun. Dünyadan yüz çevirelim demiyoruz. Allah da bunu emretmiyor. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene. Zaten bu duada Allah Azze ve Celle önce bize dünyayı istememizi emretmiş. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene. Problem nerede? İkisinden birini ihmal etmedi. Allah Azze ve Celle hem dünyamızı hem de ahiretimizi selamete çıkarsın. Allahümme amin. Bakın Yakup Aleyhisselam vefat edeceği zaman evlatlarını başında topluyor. Bir babanın vasiyet edeceği en güzel şeyi vasiyet ediyor. Diyor ki ya beniye, ey çocuklarım, innallaha istafa lekumud-din. Allah Azze ve Celle sizin için bu dini seçti. İslam dinini seçti. فَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Öyleyse siz de ancak Müslümanlar olarak can verin. Allah. En güzel vasiyet. En güzel vasiyet. Yakup Aleyhisselam burada evlatlarına İslam üzere sabit kalmalarını, imanlarına sahip çıkmalarını emrediyor.
Mirasın bölüşmesinden bahsetmiyor. Onu zaten Allah kime ne yazmışsa onu verecek. Asıl mesele bu iman üzere gitmek. Allah Azze ve Celle iman üzere kavuşmayı nasip eylesin. Yine Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle ilimde derinleşenlerden bahsederken diyor ki onların duasında: Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Ya Rabbi, bizlere hidayet verdikten sonra bizleri saptırma. Kalplerimizi batıla meylettirme. Niceleri vardır ayakları kaymıştır. İmam Gazali aleyhi rahmetullah diyor ki sen bazı insanları görürsün salih, hayır üzere görürsün. Onlar son nefeslerini küfür üzere vermişlerdir. Allah Azze ve Celle canımızı Müslüman olarak alsın. Allahümme amin. Peki bunun sebepleri nedir? Fazla uzatmadan hidayet üzere kalmanın, din üzere sebat etmenin sebepleri nedir? Birincisi kıymetli kardeşler, Kitabullah'a sahip çıkmak. Allah Azze ve Celle'nin kitabını okumak, anlamaya çalışmak ve onunla amel etmeye çalışmak. En büyük sebep budur bakın. Sebat üzere kalmanın en güzel vesilesi nedir? Kitabullah'a sahip çıkmak. Günde en az beş sayfa Kur'an-ı Kerim okumak. İmkan yoksa dört sayfa, üç ama en sayfa, bir sayfa da olsa bir gün okumak. Allah Azze ve Celle ne buyuruyor? وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَوْلَا نُزِّلَ عَلَيْهِ الْقُرْآنُ جُمْلَةً وَاحِدَةً. Kafirler Muhammed Aleyhisselam'dan dalga geçmek için dediler ki Kur'an-ı Kerim'in tümü bir anda inmesi gerekmez miydi? Niye böyle parça parça iniyor? Allah Azze ve Celle ne diyor? كَذَٰلِكَ لِنُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ. Allahu Ekber. Ey Muhammed, işte böyle biz parça parça indiriyoruz ki ayetleri senin kalbini sabit kılalım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Günde bir ayet okusak vallahi peyderpey her gün düzenli bir şekilde okusak yine yeter bize. Ne olur o kalp inşallah iman üzere taze kalır, sabit kalır. Bu bir. Ne dedik? Kitabullah'a sahip çıkmak. İki, salih amel işlemek. Cennet bedava değil yani. Dünyevi bir eşya almak için, bir buzdolabı almak için, bir ev almak için gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Aylarca çalışıyoruz, doğru mudur? Ama ebedi bir cennete gelince elhamdülillah yani Müslümanız, elhamdülillah tevhid ehliyiz. Elhamdülillah kelime işareti getirdik. Hayır kardeşler. Bunun için bir bedel lazım. Bir çaba lazım, bir yorulma lazım, bir ter dökmek lazım. Allah Azze ve Celle birçok ayette demiyor mu? İnnellezîne âmenû sonra ve amilus salihati. İman ettikten sonra salih amel işleyenler. Günümüz Türkiye'sinin en büyük fitnesi budur. Bedavaya cennet dağıtıyor hocalar. Bedava. Günde şu kadar zikir yaparsan cennetin ortasındasın. Günde şu kadar işte Yasin okursan cennetin bilmem neresindesin. Ya cennet bu kadar ucuz mudur? Cennet haşa ve kella senin aldığın evden daha mı ucuz?
Allah Azze ve Celle ayette demiyor mu? Onlar mallarından, canlarından infak ederler. Allah burada kimden bahsediyor? Yahudilerden mi bahsediyor? Hristiyanlardan mı? Hayır, hayır, müminlerden bahsediyor. Tıpkı ecdadımız sahabeler gibi. Evet kardeşler, bu matematik basit. Allah Azze ve Celle cennet karşılığında neyimizi istiyor? Malımızı, canımızı, evladımızı, vaktimizi, her şeyimizi istiyor. Malımız da canımız da inşallah Allah Azze ve Celle feda olsun. Evet. İkinci ne dedik? Sebat üzere kalmanın vesilelerinden salih amel işlemek. Allah Azze ve Celle bakın ayette buyuruyor ki: فَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُوعَذُونَ بِهِ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ وَأَشَدَّ تَثْبِيتًا. Eğer onlar kendilerine yapılan öğütlerle amel etselerdi, bu onların imanlarını daha da sabit kılardı. Adam elli defa yüz defa taziye evine gitmiş gelmiş namaz kılmıyor. Çok garip değil mi? İnsan bir ibret alır, yapılan nasihatten bir ders çıkarır. Yok. Bedavadan adam cennete uçacak. Fatihalarla cennete uçacak. Allahu Teala bedel ödemeyi hepimize nasip eylesin. Üçüncüsü kardeşler, peygamberlerin kıssalarını okumak. Din üzere sabit kalmanın en güzel yollarından, vesilelerinden biri de neymiş? Peygamberlerin kıssalarını okumak. Çünkü onları okursak vay halimize diyeceğiz. Bunlar bu şekilde cennete gitmişse vay halime diyeceğiz. İnşallah bu bizi amele teşvik edecek. Allah Azze ve Celle ayette şöyle buyuruyor. وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ اَنْبَاءِ الرُّسُلِ. Ey Muhammed, işte bu şekilde biz peygamberlerin hayatlarını, kıssalarını sana anlatıyoruz. Ben Kur'an-ı Kerim'e Allah Azze ve Celle birçok peygamberin kıssasını anlatıyor. Niçin? Haşa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam cahil olduğundan. Haşa Peygamber Aleyhisselam çok keyifli bir hayat yaşıyordu da diğer peygamberleri açıp örnek alması için mi? Hayır, bakın Allah-u Teala diyor ki مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ. Onlarla biz senin kalbini, imanını sabit kılar diyor ey Muhammed. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de davete başladığında en başta kendi akrabaları, kendi kavmi karşı çıktı değil mi? Ebu Leheb'e karşı çıktı, Ebu Cehil'e karşı çıktı. Kendi kavmi, eşrafın kavmi karşı çıktı. Allah Azze ve Celle Yusuf suresini indirdi. Dedi ki ey Muhammed, senin akrabaların sana karşı çıkmış. Senin halkın karşı çıkmış. Al sana Yusuf öz kardeşleri karşı çıkmış. Allahu Teala onunla ne yaptı? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kalbine sebat verdi. Evet, son olarak kıymetli kardeşler, iman üzere sabit kalmanın en güzel vesilelerinden biri de salihlerle beraber olmak ve dua etmektir. Salihlerle beraber olmak ve dua etmek. Allah Azze ve Celle ayaklarımızı dini üzere sabit kılsın. Salihlerden olabilmeyi, salihlerle beraber olmayı hepimize nasip eylesin. Amin. Allahümme amin. Aqulu kavli hâzâ estağfirullah li ve lekum ve ya fevzel mustağfirîne istağfiruhu thumme tubu ileyh. İnnehu huvel gafurur rahim. Akimus salah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, eşhedü en la ilahe illallah.